Filiz, Dilek, Yavuzer. Nasılsınız hanımefendi?
Mutluyum. Siz nasılsınız?
Ben de mutluyum. Ben de mutluyum. Gizem Hanım mutlu mu? Hayır. <laughs> Çünkü Gizem Hanım ne yazık ki efendim biraz böyle elinin tersiyle tersiyle yarıştı. Ben sizin aileden beyefendiyi gözüme kestirdim. Onu çağıracağım bir dahaki yarışmaya. Görürsünüz siz. Bakın 9000'e nasıl fırlayacak. Samet Bey'in yaşadığıysa tamamen bir basiret bağlanması. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik de son soruda takıldı eski toprak sorusunda. Birinin gözü değdi, ben sizden şüpheleniyorum.
Yok. Günahımı almayın.
Yapmazsınız değil mi öyle şeyler?
Yok. Ben zaten kızacaksınız, bunu duymayı pek sevdiğinizi düşünmüyorum ama yarışmaya değil kazanmaya geldim.
Hı.
Onu da şöyle söyleyeceğim ama iddialı oldu bu şekilde söyleyince ama hani buradan çıkınca zaten bir şeyler kazanmış oluyoruz her türlü. O anlamda söylüyorum.
Hanımefendiciğim siz müthiş bir hatipsiniz. Çok teşekkür ederim. Ben de o zaman şimdiden sizi kazanmış gibi hissediyorum.
Çok teşekkür
Tamam mı? Bugünün kazananı gerçek anlamda şampiyonu, gün şampiyonu olmazsanız da bir daha bir araya geliriz.
ederim. İnşallah.
Samet Bey, siz, ben ve Gizem Hanım'ın eşi. Güzel olur vallahi. Değil mi?
Evet.
Başlayalım, bitirelim. Durum şundan ibaret. Güzide Hanım dediğini yaptı. Geçen sefer de hatırlarsınız çokça bahsettik. 9400 puana ulaşmıştı. 40 saniye gibi de bir süre arttırmıştı. Bu sefer korneada biraz takıldık. Eğer o korneada son anda cevap gelmeseydi 8400 puanı aşmaya çalışacaktınız. Şimdi 9400 puanı aşmamız gerekiyor ve üzerine de efendim 35 saniye arttırmak gerekiyor. Yani 3 harf alacağız diyelim. Olur mu?
Olur.
4'ü alırsak yarım dakikadan fazla süre arttırmak gerekiyor çünkü. Zor, imkansız değil Filiz Hanım.
Eğlenirim.
Eğleniriz. Kazanırsak daha da çok eğleniriz.
Daha çok eğlenirim. <laughs> Evet.
Değil mi? Başlayalım mı?
Buyurun.
Hadi başlayalım. Bırakma, ayrılma. Nokta nokta etme.
Veda.
Veda biraz daha farklı. Bazen veda etmeden de nokta nokta edebilirsiniz. Birisini mesela nokta nokta edersiniz veda bile etmeden. Bir mekanı nokta nokta terk edersiniz.
Terk.
Buyurun. Buyurun efendim. Yeni sorumuz gelsin. Daha da rahat edin. Tek kelime şöyle sorulmuş. Dörtlük de denen şiir parçası.
Kıta.
Çok güzel. Güzel gidiyor değil mi? Başlarken temiz başlayacak demiştim. Aşağıdaki sorulara hazırlığınızı yapın. Ama şuradan da bir 500 puan kazanacağız. Adım gibi eminim. Buyurun gelsin.
Kar veya buz üzerinde kayarak ilerleyen tekerleksiz taşıt. Olsa olsa ne olur? Karın üzerinde kızaktır efendim.
Kızak.
Şimdi belki diğerlerinden biraz daha zor olabilir ama bir hastalıktan, bir rahatsızlıktan bahsedeceğim. Türkçe adını vereceğim. Siz onun batı kökenlisini bana söyleyeceksiniz. Buyurun. Kansızlık.
Anemi.
Oldu bitti. Çok güzel. Başlangıç bitiş oldu. 4 tane soru aktı gitti. 1800 puanı kazandınız. Hem de 17 saniyede yaptınız bunu. Bu şekilde sürdürsek yeter.
Anlaştık.
Gelsin mi?
Buyurun.
6 harfli ilk cevabın sorusudur efendim. Sıfat haliyle ciddi, isim haliyle eleştiri anlamına gelen Fransızca kökenli bir sözcük soruyorum size. Hastanın durumu ciddi. Hastanın durumu nokta nokta.
Kritik.
Kritik. Buyurun. 600 puan daha. Eleştiri anlamıyla nasıl kullanılır? Hani mesela günün kritiğini yapmak.
Aa, evet.
Değil mi? Uçtu gitti. Düşünmeyin bile. Şimdi bir denizcilik terimi. İlla ki denizci olmaya gerek yok. İki kelimeden oluşuyor. Birleşiyor, 6 harf ediyor. Son 6 harfli cevabınızdır. Denizcilikte kullanılan yüksek hızla, son süratle anlamında bir tabirdir. Nokta nokta ileri, nokta nokta geri. Motorlara nokta nokta verin.
Tam gaz.
Tam gaz mıydı o? Tam gaz mıydı?
Ara gaz.
Ara gaz değildi.
O değil, o farklı bir şey.
Değişmesi gereken gaz mı acaba, tam mı?
Tam yol.
Ne?
Tam yol.
Tam yol ileri. 3000 kasa bu soruyla birlikte yarışmanın tam ortasında olacaksınız. Şu noktaya kadar hiç harf almadınız. Buyurun efendim, buyurun. Un durumuna getirmek Filiz Hanım. Tek kelime mekmak diye bitiyor. Un durumuna getirmek. Neyi un durumuna getirebiliriz? Buğdayı.
Evet.
Ne yapmak lazım?
Elemek.
Elemek mi? Eledikten sonra. Un nerede yapılır?
Bir tane harf alabilirim.
Alalım mı hakikaten? Üzülürsünüz bakın sonra. Vicdansızlar hemen verdi yahu. Demek ki sesli harfle başlıyor. Sesli harfle.
Öğütmek.
Öğütmek. Süreniz güzel. Evet, 4 harfin 4'ünü birden alırsanız 35 saniye arttırmanız lazım ama ona imkan sağlayacak bir süre var. Bence harf almak yerine kendinize bir 5 saniye daha verebilirsiniz. Değil mi? Hadi bakalım. Öğütmek kadar kolay. İnşallah onun gibi takılacağınız bir soru olmaz bu. Görelim. Arapça kökenli acar sözcüğünün Türkçe kökenli karşılığı.
Çok acar muhabir.
Yani girişken gibi bir şeyler geliyor aklıma ama
Girişken değil mi? Gözünü budaktan sakınmayan, girişken. Çok güzel. O eki kullanın. Benzer bir ek almış sonuna. Eylem farklı sadece. Alalım bir harf.
bir tane alayım.
Aldık bir tane. Çok güzel. Bakın girişken gibi bir şey arıyoruz. Benzer.
Atılgan.
Atılgan. 4200 yaptı kasayı. Şimdi atılgan demişken çok uzağa gitmek yok. Tamam mı? Oralardan bir yerden bir tabir çıkartacaksınız ve pat diye söyleyeceksiniz bize. Buyurun gelsin. Cesur, atılgan, korkusuz, pervasız. Söz dizisi iki kelime. İki kelime. Cesur, atılgan, korkusuz, pervasız. Bu anlamlarda kullanılıyor. İki kelimeden oluşuyor. Sizin alabileceğiniz iki tane harfiniz var halen.
Birini alayım ben.
Birini aldık. İki kelimeden oluşuyor bu aradığımız cevap.
Gözü kara.
Gözü kara bir 700 puan daha.
Gözü peki buldum.
Sığmadı.
Sığdıramadığım için kara da gelmedi aklıma.
Sığmadı evet. Fark ettim onu biliyor musunuz? 1 dakika 12 saniye kaldı. O harfi alırsak unutmayın 35 saniyesini ayırmanız gerekiyor. O yüzden hem hızlı hareket edelim hem dengeli.
Hem de harf.
Aman dikkat. Bu çok kolay soru. Burada harf almanızı falan beklemiyorum. Ne beni ne kendinizi üzün. Buyurun. Yenilgiyi kabullenip mücadeleyi bırakmak.
İki kelime.
Evet.
Pes etmek.
İşte o kadar. Şimdi çok ünlü bir şarkıda geçer. Gözlerden bahseden bir şarkıda geçer. İki kelimedir, kalıplaşmış tabirdir. Biz bunu şöyle açıkladık size tırnak içinde. Buyurun. Uğruna hayatı harcamaya değer anlamında bir sözcük dizisi. Ünlü bir şarkıda geçer demiştim. Gözlerden bahseden, gözlerin güzelliğinden bahseden bir şarkıda. Uğruna hayatı harcamaya değer. Alacak mıyız o harfi? Alacaksak durdurmak lazım. Çünkü 35 saniyede arttırmak gerekiyor.
Bir tane harf alayım.
Durdurun. Uf, çok zora bindirdiniz, yokuşa sürdünüz işi. Bir harf istedik. Nereden gelecek? Fena da yerden gelmedi ama çözer misiniz bunu? İki kelime.
Uğruna hayatı harcamaya değer.
İki kelime. Hayat. Hayat.
Yaşam.
Yaşam başka.
Hangi şarkı acaba? Şarkıya takıldım ben şimdi.
Gözlerin güzelliğinden bahsediyor. Uğruna hayatı harcamaya değer.
Badem.
Gözlerinin güzelliği uğruna hayatı harcamaya değer bir güzellik diyor. Yapmayın.
Gelmiyor.
Yapmayın. İki kelime şu hayat, hayat. Hayata tutunalım. Hayat, ömür, ömre bedel.
Ömür. Ömre bedel.
Şarkıyı biliyor musunuz? Gözleri bir ömre bedel. Ah, bu yazık oldu.
Biliyorum. Çok da severim söylemeyi de. Sesim güzel değil ama söylemeyi severim.
Birazdan Güzide Hanım söyleyecek bize şarkıyı. <laughs> Değil mi Güzide Hanım? Güzide Hanım'ı bir alkışlayalım efendim. Şampiyonluğunu ilan edebiliriz. Ama son 3 sorusunu soracağız Filiz Hanım'a. Buyurun gelsin. Diyor ki istemeden kısa bir süre uyuyuvermek. İki kelime. Ay uyumuşum.
İçi geçmek.
İçi geçmek. Buyurun. Ben o harfi ömre bedelde değil de burada aldıracaktım size. Bundan biraz ürküyordum çünkü. Bir bakın bakalım. Hani kimya falan okusa insan belki hemen cevaplar. Kezzap.
Buz ruhu.
Hayır, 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 hayır.
Ha, kimyasal
Yakıcı neydi o? Kimyasal yakıcı olanlar baz değil de.
asit.
Asit. Nasıl asitti bu kezzap? Sitrik limon. İşte o. Limon tuzu sitrik. Neydi efendim?
Nitrik asit.
Güvenin kendinize rica ederim. Zaten en iyi bilinendir. Nitrik asit, sitrik asit. Bir tanesidir.
Başka sorsanız bilmiyordum zaten.
Lazım olan oydu zaten. Basıp ikisini birden söyleyecektiniz. Neyse yine de insan böyle telaşlanır. İşin içerisinde kezzap var, dur bir harf alayım der diye düşünüp burada aldıracaktım o harfi. Mesela bunda harf almaz gözüyle bakıyordum Filiz Hanım. Buyurun. Bu da melez bir tabir. İlki batı kökenli, fiil bizden. Tam egale etmek diye. Koşu veya yarış içinde hızını birdenbire arttırmak.
Depar atmak.
Depar atmak kesinlikle doğru cevap. Samet Bey ile aynı kaderi paylaştınız Filiz Hanım. O doğrultuda bir alkış rica ediyoruz Filiz Hanım'a.